Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün de fındıklığa geldik. Ama niye geldik? Fındık toplamaya değil. Daha olmadı. Ağustos'un 10'u, 7'si bakalım. Sıcaklara göre, hava durumuna göre. Şu anda fındıklar dalında. Aynen böyle göründüğü gibi. Henüz daha beyaz. Beyaz sütte yani daha. Şu an içini doldurmayacak daha. Şöyle sütte. Şöyle sütte oluyor. Böyle güzel güzel. İnşallah şöyle biraz daha şöyle yakından. Şöyle yakından. Evet. Evet işte böyle. Bu bir ocak, fındık ocağı. Böyle. Bu fındık ocağı bir tanedir. Şu yerlerdeki bakın diken olmuş her yer. Sahipsiz mal gibi bakın. Dikenleri görüyor musun? Fındık toplarken bu dikenler hep ayağımıza, sağımıza, solumuza. Bu da örümceğimiz. Bak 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 gidiyor kerata. Bak görüyor musunuz? Nasıl gidiyor? Bak bak kocaman. Uuu, kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor. Bunlara da dikkat etmek lazım. Şöyle bu otlar temizlenecek. Çünkü fındık zamanı insanlar geldiği zaman buraya toplamaya biliyorsunuz doğu tarafından arkadaşlar geliyor. Onlarla beraber topluyoruz. Dostça, arkadaşça, kardeşçe. Onlar olmasa biz bu fındığı herhalde dalından alamayacağız galiba. Allah onlardan razı olsun. Onlar da işlerimizi görüyorlar. Onlar mutlu, biz mutlu. Böyle. Bak bir örümcek daha gidiyor. Bak bak bak. Her yer örümcek. Ne yapacağız bunlardan? Bazen koynumuza giriyor. Isırıyorlardır herhalde ama bilmiyorum. Ben eve gidince hiç zehirlenmiyorum. Biraz kaşındırıyor. İşte bu otları böyle. Şöyle bak böyle yığın yaptım. Kocaman bir yığın oldu. Biraz kurusunlar, çürüsünler. Bunlara bir ateş. Ovayı yakmadan inşallah. Bu yığını buradan kaldıracağız. Bu otları böyle biçeceğiz buradan. Böyle. Böyle gidiyor işte. Kocaman bir sürü iş. Karşıda arabamız. Kötü Renault'muz. Böyle. İki yanımız mısır tarlası. Alt tarafımız da mısır. Üst tarafımız da mısır. Bu mısırların olması iyi mi bilmem. Çünkü bu mısırlar bizi boğuyor. Çok sıcakta, Ağustos sıcağında nefes alamıyoruz. Böyle gidiyor işte. Böyle. Böyle. Böyle tırpan yapıyoruz. Tırpan yapıyoruz böyle. Ha? Böyle kesiyoruz. El motoruyla da oluyor aslında. Benzini koyunca gidiyor. Araba gibi o da. Cayır cuyur kesiyor. Ama biz bugün bakmaya geldik.